Gençler, bugün Minecraft'ta YouTuber kazmalarını test edeceğiz. Öldürdüğümüz her mob'dan bir YouTuber'ın kazması düşecek ve bu kazmaların birbirinden farklı özellikleri var. Bu videoda yanıma arkadaş almak yerine kazma aldım.
Woo!
Görmüş olduğunuz gibi bugün yanımda harika kazma Emad Naghi var arkadaşlar.
Harika kazma olurum var ya ben. İşte beni bu yüzden aldın zaten bak.
Görmüş olduğunuz gibi kafasıyla kazacak. O zaman ilk yapacağımız şey ne olacak arkadaşlar? Direkt kendimize bir tane crafting table ve kılıç yapmamız gerekiyor ki mobları öldürelim. Emad kardeşim benim, gel bakayım buraya. Gel bakayım, neredesin kardeşim? Öldüreyim de senin içinden, senin için, senin, senin içinden, hayır senin içinden nasıl bir kazma çıkacak çok merak ediyorum.
Ne, ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni bırak. Hayır, ben mutlu değilim. Al. Çek. <laughs> Benim içinden bir şey çıkmaz.
Bakıyorum Emad'a.
Aa bir dakika.
Arkadaşlar daha fazla Hayır, daha fazla bu tarz video için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz şu anda kanalıma abone olup o zil var ya, o zili açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Öyle oluyor mu?
Çünkü niye Emad kardeşim benim? İlk yorumu atarlarsa ne olur? Söylemek ister misin kardeşim benim?
Çatal bıçak seti kazanacaksınız.
Aynen öyle, çatal bıçak seti kazanacaksınız. O zaman ben ilk olarak kendime hızlıca bir tane tahtadan bir kılıç yaptım Emad kardeşim. Gel bakın mesela kedi.
Vereyim mi sana tahtalarımı?
Şu, hayır, şurada kedi var mesela. Kediyi öldürdüğümüz zaman bir tane kazma çıkıyor mu? Ne yazık ki çıkmıyormuş kardeşim benim.
Kedi, kedi ve aa bir dakika, çıkan kazmalarla ne yapacağız?
Şimdi Şimdi evet, çıkan kazmalarla bilmiyorum, test edeceğiz işte.
Ne
Mesela şu an önümüzde bir tane koyun var. Koyunu öldürdüğümüzde de bir şey çıkmıyor. Allah Allah. Emad bunlar niye bu kadar inatçı?
Keçi.
Mesela keçi Minecraft'ta yeni gelen bir mobu deneyelim. Aa, burada bir adet bir kazma çıktı arkadaşlar.
Aha.
Görmüş olduğunuz gibi şey, keçiyi öldürdüğümüz zaman Minecraft'tan bize ne geliyor?
Maske kazması.
Emad, o kazma benim. Senin değil.
Peki bir, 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 bir sorum olacak. Bir sorum olacak.
Sen sor. Sor kardeşim.
Neden neden keçiden ters maske kazması çıktı?
Çünkü maske aramızdaki inatçılardan bir tanesi olduğu için inatçılardan diyeme bile, deme bile diyemedim.
<laughs>
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elimde mükemmel bir tane kazma var. Video hala like atmadıysanız mutlaka atın. Bakın mesela bununla buraları kırdı. Oo, oo, maske ne yapıyorsun sen?
Oha! Ciddi misin?
Maske. Maske ciddi misin? Netherite çıkıyor. Emad, sence maskeden neden netherite çıkıyor? Ha, veya golden apple çıkıyor?
Çünkü çünkü John John Craft'ta Netherite'cısı vardı.
Ha? Netherite setçisi olduğu için maskeli ona böyle bir şey düşündük arkadaşlar. Bakın şimdi kırdığımız her blokta Netherite set ve Golden Apple da çıkıyor.
<laughs>
Emad kardeşim, Emad kardeşim giyin giyin giyin.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Bana da yap.
Oo, burada mob partisi var. Bakın şimdi maskenin şöyle kazmasını atayım. Şöyle size havalı, dünyanın en havalı kazmalarından bir tanesini göstereyim çaktırma.
Artık benim, artık benim.
Aa Emad, gelsene buraya bir. Burada bir şey var kardeşim benim. Bir dakika.
Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır, bunu denemek istiyorum. Bu, evet, düşündüğümüz şey oldu arkadaşlar. Şu an çoğunuzun içinden geçirdiği gibi kurt kazmasını, kurtu öldürdüğümüz zaman.
Hayır, bunu görmeyin, bakmayın buna.
Evet, onu bana üç saniye içinde geri vermezsen seni yemin ederim şu an oyunda kazma yaparım. bir, iki.
Yapmışsın zaten, şuna bak.
<laughs> Hayır, bunu daha beter yaparım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kurtu öldürdüğümüz zaman Emad'daki kazması çıkıyor.
Ben çıkıyorum.
Bu videonun editini beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Çünkü bu videoyu Emad'a editlettireceğim. O yüzden yeşil perde kurdum. Instagram'dan takip ediyorsanız orada demiştim. Emad bakalım mesela şu...
Aa, teşekkürler.
Ah! Bu ne oğlum? E, Emad, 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 Emad şunu giy, Emad şunu giy, Emad şunu giy.
Hayır ya. Hayır, lütfen bana öyle bir şey yapmadın be.
Çabuk tak onu kardeşim. <laughs> Emad'a, Emad yemin ederim tasma çıktı. Sen ciddi misin? Bir de kurt maskesi mi çıktı arkadaşlar? Bir dakika. Bunu test etmek istiyorum.
Bunun komik olmaması gerekiyor.
Ulan bir dakika. Benim giydiğim kaskla bağlanma laneti var. Emat çıkmıyor. <laughs> Emat kask.
<laughs>
Ulan maske. Ulan maske.
At o kaskı bana, at at.
Arkadaşlar bakın şimdi Emat kazmasıyla kazınca Emat bir dakika şey yapmak şu. Aa oğlum süper oldu arkadaşlar, şuna bakmanız gerekiyor.
Hayır. Hayır bakmayın.
Oğlum mükemmel. Emat hırla oğlum, hırla koçum, hırla koçum.
Dur dur dur. Giymem gerek.
Bize hayır hayır hayır, bunu giy. Hadi neredesin Emat? Emat Emat al oğlum al. Oha! Yanına geldi, gördün mü hırlayarak, duydun mu sesi?
Aslanım.
Bir şey diyeceğim, bir dakika, bunu da öldürelim.
Ya hayır köpek.
Al al sen, senin de şeyin olsun, Emat kazman olsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar, arkadaşlarıma vurma.
Sen bana ne yaptın? Ha, sen bana ne yaptın?
Hayır, hayır, hayır.
Aa, sana bunu...
Kazmamı aldım gidiyorum ben, görüşmek üzere.
S- s- Arkadaşlar Emat'taki kazması görmüş olduğunuz gibi bu şekilde.
Bay bay.
Mesela şu an önüme bir tane at çıktı Emat kardeşim benim.
Burada at var.
Ee, şunu bir öldürsek ne çıktı sence?
Ve tahmin edebiliyorum.
Geldi bana bir şey. Tahmin et.
<laughs>
Tahmin et. Çabuk çabuk.
Oğuz abi.
Niye Burak oyunda demedim? Ben Burak oyunda demeni bekliyordum. Arkadaşlar at öldürdüğümüz zaman görmüş olduğunuz gibi Oğuz Aslan kazması çıkıyor.
Hayır Oğuz abi.
Evet bir şey diyeceğim.
Oğuz abi kazması. Bir şey diyeceğim.
Kazmaların sapları ne kadar uyumlu birbirleriyle fark ettin mi? Mesela bak şöyle atayım.
Direkt Oğuz abi gelmiş.
Uzaklaş bir. Uzaklaş bir kardeşim benim. Arkadaşlar kazmaların ne kadar mükemmel olduğuna bakar mısınız? Atamız yine harika bir şekilde modellemiş. Evet. O... Havla oğlum. Havla koçum. Havla koçum.
Ya ya.
Nereye gidiyorsun? Mesela...
Gel gel.
Oo!
Aa!
Oğlum! Baksana! Her kırdığım yer...
Oğuz abinin çılgın kazması.
O çılgın Oğuz kazması, çılgın Oğuz kazması, patlat patlat patlatabildiği kadar. Emat görüyor musun? Her yeri patlatıyor. Emat bakalım Bedrock'ı kırabilecek miyiz kardeşim benim? Böyle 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 böyle.
Pedro kırabilir mi?
Bilmiyorum, deneyeceğiz şimdi seninle birlikte arkadaşlar. Dibine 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 kadar kazmaya gidiyorum.
Geliyorum.
Kaçıncı kattayız bakalım? üç. Aa, ne? Hatta yanıyorum. Hatta lava düştüm. Ama üzerimde ne var Emat kardeşim benim? Söyle bakayım.
Ne var? Tabii ki de Netherite City.
Ne var? Netherite setimiz olduğu için ve üzerinde bir tane Oğuz Aslan kazmamız olduğu için bize hiçbir şey olmaz kardeşlerim. Şurada Bedrock'a yakın bir şeyi kırsam yok. Belki dedim bir ihtimal dedim Oğuz'um dedim, aslan gibi arkadaşım dedim.
Bize şey yapardı, kıyak yapardı.
Yukarı çık artık.
Bedrat. Emat sen neredesin kardeşim benim? Sen sen gelmedin mi benimle birlikte?
Yukarıda.
Sen beni patlama sana damage veriyor mu?
Öldüm ben, öldüm.
He?
Hayır bak şimdi şöyle atladım ve
Evet anladım. Çok güzel anladım.
<laughs>
Evet arkadaşlar sizler de gördünüz. Atladı ve o şekilde öldüler.
Kazmamın olması beni ölümsüz kılmıyor.
Aynen öyle. Emat kardeşim benim. Diyorum ki mesela şurada lamacıklar var. Lamacıklar sizi öldürdüğüm zaman mesela bir şey çıkar mı dedim.
Lamacık mı?
Galiba çıkmıyormuş Emat kardeşim.
<laughs>
Onu test etmiş olduk. Mesela burada e, köylü sen dur, seni şu an biraz bekleteceğim köylü kardeşim benim.
Köylü var, köylü köylü.
İlk öncelikle şu etrafa iyi bak ya. Minnoş arayalım Emat kardeşim ya. Kesin minno...
Ben varım.
Kardeşim sen değil kardeşim. Aa eşek var. Evet eşeği öldüreceğim. Eşeği öldürecek kim çıkabilir? Tahmin alayım senden. Çabuk.
Eşeği öldür.
Üç.
Burak oyunda.
Bunu kim kodladı lan? Eşeği öldürünce niye Buğra?
<laughs>
<laughs> Niye eşeği öldürünce Buğra kaçtı ya?
Evet Burak çıktı. Bir dakika, çok tatlı bu.
Niye? Bir dakika sen de o dursun. Bir bakayım elinde. Oh my god.
Bir bak elime nasıl yakıştı ama.
Aşırı havalı. Aşırı. Başka bir kazma da alsana ikinci eline. Al hadi bizi, bizi şey yap.
Aa bir şey diyeceğim. Bunun senden farklı olması gerekiyordu. Aynısınız.
Kes sesini Emat kardeşim benim.
<laughs>
Burada başka bir tane daha eşek yok mu ya? Emat senin senin dışında başka bir eşek göremiyorum. Emat'la eşeği dışında. Aa yok.
Komik.
Allah'ın işte bak. Emat yok mu?
Aa Minnoş. Minnoş gel.
Dur dur dur. Hayır Burak'a kazmasını test edeceğiz.
Minnoş var.
Gel bakayım benimle birlikte.
Ha gel o zaman, al benimkini.
Ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım.
Al al.
Başka kazma yok arkadaşlar. Burak'a kazmasını ne yapmamız gerekiyor Emat biliyor musun kardeşim benim?
Diamond kazmamız gerekiyor.
Burak'a. Sen bu işi çok iyi biliyorsun. Çünkü Burak'a Burak'ı tanıyorsanız Diamond demek anlamına geliyor.
Burak'ı tanıyorum ya.
Bir sen şimdi şurada Oğuz kardeşim benim bize bir yardımcı olsun. Şöyle bir madene. Mesela Emat kardeşim benim. Allah Allah bak bak bak. Bak bir. Gel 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 bak. Mesela demire, demire bir...
O ne? Demir.
Duydun mu?
Ruhumu emecekler, ben gidiyorum.
Anladın. Hayır mantığını anladın mı?
Hayır.
Bak bak demir ısınmış gibi. Bak mesela bak. Bak şurada bak maden var, yanıma gel.
Patlatıyorsun.
Hayır bak şimdi bak. Bak
Evet.
bak hepsi.
Wow!
Ya, bak mesela dur bir bizim biraz daha fazla maden. Maden bana maden bolluğu olan bir yer bul kar.
Maden A D M neydi?
Aa bak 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 gel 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 bak mesela buldum bak mesela arkadaşlar bak demirler var burada. Ya Buğra diye demiyorum, benimkini özel kodlattırdım arkadaşlar. Benimki dedim ki özel olacak dedim. Emat gel arkandayım Emat bak şimdi. Bak demire iyi bak. Bak.
Evet.
Bak ısınmış ısınmış olarak geliyor ve etraftaki madenleri de kırıyor, fark ettin mi?
Ver onları bana. Evet, yakınlarındakini de yok ediyor.
Yak Yakınlardakini yok ediyor ve şey efektine bak ve her şeyin içinden geçiyor. Tam Buğra K'ya like bir tane kazma arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ama bir diye bulamadık.
Bir tane diye bulamadık mı dedin kardeşim benim sen.
Bir tane de diye bulamadık.
Sen Buğra K'ya laf mı ettin kardeşim?
Keşke dia bulucu bir kazma olsaydı.
E, keşke diye bulucu. Onu başka bir video çekeriz. Orada yaparız kardeşim benim. Aa mesela Redstone.
Olur olur.
Mesela Redstone'u kırdım. Etraf Etraftakileri kırıyor ve bize yön veriyor. Diyor ki bize burada diyor, kır diyor Buğra diyor.
Kır şunları kır.
Bütün var.
Aa, burada yeni bir şey var.
Bir şey diyeceğim. Bu arada biz kırıyoruz da niye bunların hiçbirisini almıyoruz Emat kardeşim? Envanterimiz deli gibi doluyor.
Ya demire ne gerek var kardeşim? Senin üzerinde netherite set var ve elinde dünyanın en kazması var.
E evet netherite var ama şu...
Sen oyunu bitirmişsin aslanım.
E, kardeşim benim şuradakileri de kıracağım. Bak arkadaşlar gösteriyor. Bak mesela burada bunlar var.
Hadi ya, ya.
Ciddi misin? Gel bakayım buraya. Emat çok bağırma, sesin bu odaya geliyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ya da bakalım mesela bunu kıralım.
<laughs>
Ups, görüyor musun kardeşim benim?
Oo.
Diyaların güzelliğine bak Emat kardeşim.
Seni öldürüp bütün diyaları alacağım.
Emat, Emat bir dakika. Arkadaşlar az önce şunu görememiş. Ben şimdi yorumlarda okudum. Bir sen şunu şöyle bir tek göstereyim. Arkadaşlar bu bir Emad Naghi tasması. Tasmayı tak bakayım kardeşim benim. Emat setini çıkar. Setini çıkar tak bakayım.
Komik mi?
Emat takar mısın rica etsem? Rica etsem takar mısın?
Yani var ya.
Ha. Şu seti de çıkar, tam görelim. Tam görelim. Boynunu tam göster kardeşim.
Ah.
Arkadaşlar çok yakışmadı mı bizim oğlumuza? Aferin oğluma. Aferin benim küçük küçüğüme. Aferin Emat'ıma. Adam ol öyle.
Öyle öldürürler.
Seni gidi minnoş minnoş minnoş, seni gidi minnoş minnoş minnoş, ben buldum minnoş.
Minnoş burada.
Öl bakalım, öldüğünde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir adet minnoş kazması, hilal kazması çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Bakalım hilalcik bize ne özelliği veriyormuş. Mesela eğil... Aa! Aa!
Ya niye vuruyorsun?
Yavaş düşüş özelliği veriyor. Bak mesela.
Ne düşüşü?
Aa! Bak kırdığım her şeyden şey, şey çıkıyor. Tavuk çıkıyor. Görüyor musun?
Ciddi misin?
Baksana. Bak, bak, bak. Hatta şu çimenleri kırmak daha hoşuma gidiyor.
Dur ben de aldım, ben de aldım.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Her çimeni vurdum ve şeye yavaş düşüş veriyor. Baksanıza ne kadar güzel süzülüyorum havada. Böyle vuruyorum.
Oo.
Her taraf, her taraf minnoş doluyor. Minnoşlar geliyor.
Bu kötü bir şey, bu kötü bir şey.
Neresi kötü oğlum? Her taraf minnoş oluyor. Ondan sonra bak.
Çok yavaşız.
E, hayır yavaş değiliz. Bak şimdi Emat, bak şimdi bak minnoşların bak duygularıyla oynayacağım. Bir dakika bak vurma. Gelin minnoşlar, gel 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 gel. Emat sen de al biraz tohum. Gel gel gel.
Tabii.
Gelin size aptal küçük minnoşlar. Gel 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 gel.
<laughs>
Öyle de ölürsünüz işte. Oğuz Aslan kazması.
Bir sürü.
Bir sürü hilal kazması oldu. Görmüş olduğunuz gibi birbirinden farklı bir... Aslında farklı değil, hepsi aynıydı. Ben diyorum ki Emat, e, köydeysek aklına köy deyince mesela kim geliyor kardeşim benim? Ha ha?
Şey, şey, şey.
Son köylü bükücü. Kim o kardeşim benim?
Cacat.
Kötü çocuk. Caco'yu bulmaya bakın arkadaşlar. Şu köylüyü direkt şöyle yapacağım. Ve görmüş olduğunuz gibi. Ana! Şapkası da düştü köylünün Emat. Emat gel buraya. Emat gel.
Merhaba.
Bu yüzde kaç bir ihtimalde köylünün şapkası düştü?
Bu böyle bir şey var mı?
Taksana şunu. Var mı bilmiyorum ben de. Şu an bir şok yaşadım. Tak bakayım. Takabiliyor musun? Oha taktı.
Merhaba.
Çok güzel yakıştı.
Nasılım?
Arkadaşlar Cacat'ın kazması görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yeşil donlu Cacat kazması. Baksana bir. Bence ya kazmalar aşırı...
Yeşil donlu Cacat.
Kazmalar aşırı ultra derecede havalı. Şimdi Cacat dediğimiz zaman aklımıza köy geliyor. Böyle kırıyorum. Bakın blok da kırıyorum. Bir işe yaramıyor. Allah Allah. Bakalım.
Hayır, Cacat bir kere onları Nether üzerinden kaçırıyordu. O yüzden Nether'la alakası olabilir.
Hmm, Nether'la alakası olabilir. Tam bu yanımızda da bir tane yarım portal vardı Emat kardeşim benim. Şu port, bu portalı doldurup Nether'a gitmeye var mısın kardeşim benim?
Dolduralım mı?
O zaman hemen şekerleri aç ve doldur burayı.
Varım. Nether'a gidelim.
Emat kardeşim gir hemen içine. Gir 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 giriyoruz.
Giriyorum.
Ve bakalım e, Cacat'ın kazmasında nasıl bir özellik var arkadaşlar.
Nether bizi bekle.
Mesela bunları kırıyor. Aa yo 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 yok bir özellik Emat kardeşim benim.
Çok güzel bir yerde doğmadık mı bu arada?
Bir şey diyeceğim Emat.
Baksana.
Emat Hilal'in kazmasını al ve süzül. Var mı sende? Bak. Bak görüyorsun.
Var var var.
Oğlum mükemmel bir şey. Bakın kazmalar ne kadar çok işimize yarıyor. Emat bir şey diyeceğim ama Cacat'ın kazması Nether'da da bir işimize yaramıyor. Fark ettin mi? Ha?
İyi de biz şu anda şeydeyiz yani. Bu bazaltların olduğu kısım mı oluyordu bu? Doğru muyum?
Evet <laughs> doğrusu kardeşim benim de diyorsun ki o zaman Netherrack mı bulalım diyorsun ha? O zaman bize Netherrack...
Netherite bulmaya.
Netherite değil Netherrack bulmamız lazım. Netherrack taşı bulmamız gerek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Netherrack arayalım Emat kardeşim. Oo, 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 oo.
Cacat? Cacat!
Cacat sen ne yapıyorsun Cacat? Cacat sen.
Cacat hayatı boyunca biriktirdiği bütün madenleri burada taş yapmış.
Cacat'ın bütün madenlerini buluyoruz Emat kardeşim beni. Ne yapıyorsun lan rahatsız? Değişik ni- Niye yakıyorsun sen, rahatsız mısın?
Etrafı yakıyorum. Onun servetini yakacağım.
Ya onu sert yapmıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Cacat'ın kazmasıyla Nether'a gittiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel böyle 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 deli gibi deli gibi deli gibi deli gibi madenleri topluyorsunuz arkadaşlar.
Çok iyi bu arada, çok iyi bu arada.
Görüyor musunuz madenlerin güzelliğini? Bakın arkadaşlar her taraftan maden çıkıyor Cacat. İlk defa
Benim kazmam niye o kadar ezik de Cacat'ın kazması bu kadar güzel ha?
Kardeşim bak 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 seninkini kırdığımız zaman bunlar geliyor. Hilal'inkini kırdığımız zaman Nether'a minnoş getiriyoruz. Buğra'nın Kaan'ınkiler burada bir iş bir halta yaramıyor. Ee, Oğuz'un maskeninkileri... Aa maskenin burada da kırdığımız zaman bir işe yarıyor ama Cacat'ınkiler bize efsane derecede güzel arkadaşlar madenler veriyor. Dur. Şurada Buğra kazması bir işe yarayacak mı? Aa yaramadı. Buğra sadece madenlerde yarar arkadaşlar. Burada... Burada da...
Sözünü geri al.
Evet sözümü, sözümü geri alıyorum, sözümü geri alıyorum arkadaşlar.
Üçe kadar sayacağım. <laughs>
Peki şimdi Emat, aklına gelen yapmadığımız kazma mesela kim var kardeşim benim? Böyle düşün biraz.
Ee, şey şey şey. Tabii bir tane sahtekar vardı bizde ya.
Ha şey ee, bir tane babamız, babamız Lord Voldemort Melis Volt'un yanına gidelim.
Neydi onun adı ya? Hani şaşı gözlü.
Emat, şu ana kadar en çok beğendiğin kazma hangisiydi kardeşim benim? Söyle bak.
Cacat'ınki.
Cacat'ın gibi bence benimkiydi. Yani hiç şüphesiz en güzel Buğra Kağan'ın kazmasıydı arkadaşlar.
Aslında Oğuz abinin de olabilir biliyor musun? Patlamalı matlama.
Al işte Oğuz'unki dersen seni öyle patlatırım. Arkadaşlar mesela Melis'inki ne olabilir?
Artık Oğuz abininki.
Şu ineği öldürmüş müydük mesela? Yok, inekten çıkmıyor arkadaşlar.
<laughs> Köylüden çıkma.
E, köylüyü öldürdüğümüz zaman da e, Cacat çıkıyordu arkadaşlar. Bu da değil. Melis ne olabilir arkadaşlar? Bana bir yardımcı olun. Düşünemiyorum. Melis, Melis, Melis.
Melis.
Da, daha baş...
Allah. Bu ne?
Golem var mı? Golem öldürelim. Golem öldürelim Emas. Golem var mıydı?
Golem. Gel, golem gel buraya.
Go Aa domuz. Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika. Kesin domuz. Kesin domuz. Öldür. Domuz da değil arkadaş. Aa arı.
Arı arı bize kız.
Aa arı.
Aa.
Aa, bir şey ar- Aa evet.
Arı öldü, Melis Baba'nın kazması düştü.
Nerede, bana da düştü.
Bak.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi en minnoşlardan bir tanesi, bir de Melis Baba'nın kazması. Şu kazmanın güzelliğine bakar mısınız?
Ya şu tipe bak Allah aşkına, bu ne ya?
Bir, <laughs> yemin ederim tipsizliğini kazmada da gösteren tek insan. Baba gibi baba, yakışıklı baba, Melis Baba. Hatta birisi şöyle yapayım Ebat, baksana be. Şöyle yapayım.
Kim? Aa bak tepe taklak.
Şimdi mesela şimdi dur bakalım. Mesela blok. Lan! Bu ne?
Ne yap? <laughs>
<laughs> Melis Baba slime'ları mı çıkıyor biz bir blok kırmayı?
Kocaman bir Melis Baba kafası.
Kocaman bir Melis Baba arkadaşlar, görmüş olduğunuzda Melis, Melis yapma bunu bize Melis.
Tipe bak. Hoş hoş. Oğlum bu gece benim rüyama girer.
Yalarız.
Kaç kaç.
Arkadaşlar normalde bizim blok kırmamız gerekiyor da çimen kırmak benim daha çok basitime geldiği için çimen kırıyorum. Yoksa bunların hepsi blok kırdığın zaman çıkıyordu ama çimenleri de blok olarak algıladığı için oyun o yüzden böyle oluyor. Ama bir şey değil mi? Aşırı tatlısın Melis ya. Melis aşırı komik olmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere.
Ben öldüm.
Sen öldün mü? Neredesin ezik Ebat? <laughs> Merak ediyorum.
Ben bizim base'in oradayım bu arada. Çok tatlılar.
Geliyorum, geliyorum. Dur dur dur. Biraz daha ortalığa, biraz daha ortalığa Melis Baba koyup hatta bir dakika dur dur dur.
Ya
Melis Babalar gelin yanıma.
Melis Baba zaten korkunç. Bir de bunlar daha da korkunç.
Mesela bir şey değil mi? Kazmaların hepsi birbirleriyle işlevleri var. Mesela Oğuz'unkini kullanarak ortalığı patlatabiliyorum. Benimkini kullanarak madenleri şey yapıyoruz. Cacat'ınki bize maden veriyor.
Ha ha kal orada, kal orada.
Hepsi birbirinden güzel oldu. Arkadaşlar gelecek bölümde büyük ihtimal YouTuber kılıçlarını yapacağız. YouTuber kılıçlarında hangi özellikleri görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. En sevdiğiniz ee, kazma hangisi ise mutlaka ama mutlaka yorumlara yazın. Hatta şunları şöyle şöyle bir atayım. Karma karışık bir şekilde görün.
Çok havalıyım.
Aşırı derecede güzel bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.
Bay bay.